Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. <laughs> Sen de bu amca gibi olacaksın.
Haberim yokmuş gibi çek.
Tamam mı? Özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Mal. Mal. Bak gitme. Burayı da kırdı. Müşteriler arıyor, dur ya.
Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Korkma bebeğim, elime her bir iş yakışır. Hem
Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.